Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Malum Eylül ayındayız ve ikramiye ayı sağlık çalışanları için ya da daha net bir ifadeyle toplu sözleşmesinde ikramiyesi Eylül ayında olanlar için ikramiye ayındayız. Şimdi bununla alakalı birkaç soru vardı. Bunları sizlere açıklamak istiyorum. Bildiğiniz gibi doğum izninde olan var, raporlu olan işçi, emekçi kardeşlerimiz var. İdari izinde olan yine emekçi kardeşlerimiz var. Dolayısıyla bu tür durumları yaşayan emekçi kardeşlerimiz acaba bana da ikramiye verilir mi, ikramiyemi tam olarak alabilir miyim diye bir düşünce içerisine girdikleri için biz de bu konuda bilgilendirmek adına böyle kısa bir video çekelim dedim. Değerli kardeşlerim, değerli emekçi kardeşlerim, az önce saydığım bütün şartlarda hepiniz ikramiyelerinizi alacaksınız. Yasal olarak bunun önünde hiçbir engel yok. İş akdiniz devam ettiği sürece bu ikramiyeleri alacaksınız. İdari izinde de olsanız alacaksınız, raporlu da olsanız alacaksınız, doğum izinde de olsanız ikramiyelerinizi alacaksınız. Bu konuda hiçbir şüpheye, endişeye kapılmayın. Dediğim gibi kısa bir video çekmek istedim bu konuda sizi bilgilendirmek adına. Umarım yine kanalımıza destek adına abone olup da bildirimleri açarsınız. Malum Ekim de yaklaşıyor. Torbaysan'ın taslak bilgilerine de ulaşmaya başladık. Bütün bunlardan haberdar olmak için bekliyoruz kanalımıza. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.